Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D ve Cezayir'den yola çıkan dev gemiler Türkiye'ye ulaştı. Değerli izleyenler, A B D ve Cezayir'den yola çıkan sıvılaştırılmış doğal gaz gemileri Türkiye'ye ulaştı. Uluslararası gemi takip verilerinden derlenen bilgilere göre Cezayir'in Azdev Limanı'ndan yola çıkan Leyla Fatma Ensumer L N G gemisi Hatay dört yolda bulunan F S E R U'ya yanaştı. iki bin dörtte inşa edilen Bahamalar bayraklı gemi yüz kırk dört bin sekiz yüz seksen sekiz metreküp kapasiteye sahip bulunuyor. Öte yandan A B D'nin Cameron L N G terminalinden yola çıkan Maran Gas Misras isimli gemi de Marmara Ereğlisi L N G terminaline yanaştı. iki bin on beşte inşa edilen Yunanistan bayraklı geminin kapasitesi ise yüz elli dokuz bin sekiz yüz metreküpe ulaşıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.